Evet, bir gencimizle temel bilgiler sorusunu sormaya başlıyoruz. Hayırlısı. Ödüllü sorumuza hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Kelime-i tevhid ve anlamı.
Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisidir.
Doğrudur. Besmele ve anlamı?
Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeme bağışlayan Allah'ın adıyla.
Doğrudur. Peki namazın dışındaki farzlar?
Namazın dışındaki farzı hadesten taharet, necasetten taharet, sefri ahiret, istikbal kıble, vakit niyet.
Güzel. Allah'ın zatı sıfatları?
Allah'ın zatı sıfatları vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, mahunetün lil havadis, kıyam bir nefsi.
Çok güzel. Peki Sadakallahül azim dedikten sonra biz ne deriz?
Amenna ve sedakla inandım ve tasdik ettim.
Çok güzel. Sahabe nedir?
Sahabe peygamberimizi görmüş, onun sohbetine bulunmuş ve Müslüman olarak ölenlere diyor.
Çok güzel. Tekbir ve anlamı?
Tekbir Allahu Ekber, Allah en büyüktür.
Allah en büyüktür. Çok güzel. Peki kadeyi ahire ne demek?
Kadir aile son rekatı ettehiyyatüye kadar okunacak kadar oturmak.
Peki teyemmüm farzı?
Teyemmüm farzı ilk önce teyemmüme niyet ediyoruz. Sonra da iki elimizi toprağa vurup yüzümüze, sonra iki elimizi tekrar toprağa vurup kolumuza.
Süper, süper. Peki mazmaza ne demek?
Mazmaz, mazmaz, mazmaz hocam, ağzımıza bol su vermek hocam.
Çok güzel. 50 lira kazandın. Tebrikler.